Sabah kalkıyorsun, aç karnına tartıya çıkıyorsun. Bir gün yetmiş iki kilo, ertesi yetmiş üç ve diyorsun ki ben bu kadar dikkat ediyorum ama yine kilo almışım. Boşuna mı uğraşıyorum? Ve işte burada kendini kandırıyorsun. Çünkü sadece tartıya bakarak fiziğinin gelişimini tam anlayamazsın. Tartı ne gösterir? Tartı sadece vücudun toplam ağırlığını gösterir ve bunu da bir metrik olarak kullanman lazım. Bu ağırlığın içinde ne mi var? Yağ, kas, su, sindirilmemiş yemek, bağırsaklarda kalan bok. Yani tartıya bakarak vücut kompozisyonunu yansıtamaz. Body kompozisyonun ne olduğunu bilmiyorsan hemen sana kısaca anlatayım. Bu vücudundaki kas, yağ ve diğer dokuların oranıdır. Senin nasıl göründüğünü bu belirler. İki kişi düşün. Biri yağlı ve öbürü de fit ve kaslı. Aynı kilodalar ama vücutları tamamen farklı gözüküyor. Aynı kilo, aynı görünüm demek değildir. Bazılarınızın tartıda ağırlık değişmez ama fiziğin gelişir. Bu Gökçe öğrencilerinden bir tanesi. Farkı görüyor musun? Dediğim gibi tartıdaki numara önemli değil. Burada fiziği daha iyi ama daha ağır. Ama tartı bunu anlamaz, sadece sana bir sayı gösterir. Ve ben de zaten eğitim olarak öğrencilerime bunu gösteriyorum. Birebir öğrencilerime sırf kilo vermek değil, fiziğini geliştirmek için detaylı bir şekilde çalışıp kişisel programlardan tut beslenme programlarına kadar. Ve o konuda destek istiyorsan tabii ki detaylar aşağıda, benden birebir çalışabilirsin. Tartıya bakarak kendini mutlu etmeye çalışma artık. Kas oranını koruman lazım. Yani vücudunda daha çok kas varsa, daha ağırsan estetik olarak daha iyi duracaksın. Ve günün sonunda kimse sana bakıp demiyor wow, sen elli yedi kilosun, ne kadar güzel gözüküyor. Öyle bir şey yok. Aynaya baktığın zaman fiziğinden mutluysan, o sonra tartıya atladığın zaman mutlu değilsen çok saçma bir düşünce. Yoksa hiçbir zaman mutlu olmayacaksın. Diyetisyenlerdeki ve spor salonundaki tartılar kesin yağ oranını maalesef vermiyor. Sana veriyor diyorlarsa yalan söylüyorlar. Bu videoyu da onlara da gösterebilirsin. Yalan. O yüzden tartıya atladığın zaman kilona bak. Başka bir şeye bakma. Kilona da bir metrik olarak bak. Yani data, ama seni etkilemesine izin verme. Aa, bu arada obezsen bu senin için geçerli değil. Obezsen, kilo veriyorsan tartıdaki metrik ilerlemeni kaydetmek için iyi bir metrik. Bu bir. İki. Bir haftada on kilo verdiysen su diyeti yaptın diye şimdiden söyleyeyim, o kiloyu geri alırsın. Peki o zaman vücudumuzun geliştiğini anlamak için neye bakacağız? Birincisi, aynaya baktığında belin incelmiş mi? Yağ oranı biraz düşmüş mü? Kıyafetlerini daha rahat mı giyiyorsun? Pantolonunu giydiğin zaman biraz daha mı bol? Bunlar yağ kaybının işaretidir. İkincisi ölçümler. Belini ölçebilirsin, kolunu ölçebilirsin, göğüs kısmını ölçebilirsin, bacaklarını ölçebilirsin. Haftada bir ya da iki haftada bir. Ama ölçtüğün zaman aynı şekilde ölç. Diyelim kolumu mu yapıyorum? Omuz kemiğinden başlıyordum. Bu şekilde böyle ölçüyordum. Yani ne yapıyorsan yap, aynı şekilde ölç. Üçüncüsü fotoğraf. Aynı yerde, aynı ışıkta resim çek. Aynı dondan her şey aynı. Tartı aynı kalabilir ama fotoğrafta farkı daha çok görebilirsin. Ve önemli olan o zaten. İlk günden tut dördüncü haftaya kadar değişimi gördüğün zaman bu motivasyonu inanılmaz artar. Ve dördüncüsü performans. Sadece görünüş değil, vücudun fonksiyonu önemli. Antrenmanda daha mı kuvvetlisin? Kendine daha çok mu güveniyorsun?
Bench press'te daha mı iyi yapıyorsun? Squat'ın mı yükseldi? Artık yeni hareketler mi öğrendin? Bu senin kas oranını yükseltecek. Çünkü performansın iyi olduğu zaman fiziğin de o performansı yakalamak için değişmesi lazım. Yani bu da bir gelişme. Hatta en önemli gelişme. Yani senin vücudun güzel gözüküyorsa ama bir cacık yoksa, kuvvetli değilsen ne işe yarar? Bu şey gibi. Bir araba düşün. Ferrari'nin içine Şahin motoru koyuyorsun. Ve gelelim sonuncusu. Bu nalet olası tartı. Tartıyı tamamen at demiyorum bak. Ama bunu bir araç gibi kullan, duygulanmadan. Tek başına bir tartı hiçbir şey ifade etmez. Düzenli olarak ve haftalık ortalamaya bakarak daha iyi bir şekilde gözetleyebilirsin. Çünkü gün içerisinde her gün vücut ağırlığın değişiyor. Sabah kalktığından tut, lavaboya gittiğin zaman, su içtiğin zaman, yemek yediğin zaman, yediğin yemeğe göre, tuza göre, içtiğin suya göre, ne kadar terledin, ne kadar yürüdün, daha sıcak bir ülkede misin, hava daha mı soğuk? Vücut her gün değişiyor. O yüzden haftalık ortalamalara bakarak daha net bir metrik görebilirsin. Her gün aynı saatte kendini tartıyorsun ve o hafta o ortalamayı alıyorsun. Bir dahaki hafta o ortalamaya gene bakıyorsun. O ortalama istediğin gibi değişmiş mi? Ona bakarak daha net bir metrik görebilirsin. Yani tartı sadece bir sayı. Vücudunun body kompozisyonunu göz ardı etme. Ve unutma, sen aslında kilo vermek değil, fiziğini geliştirmeye çalışıyorsun. Ve her insan farklı kilolarda farklı gözükür. Hiç kimseye kendinden kıyaslama. Kendi vücuduna bak. Her kiloda iyi bir fizik oluşturabilirsin. Sihirli bir numara yok. Bunu sen başarabilirsin ama biraz daha dikkat etmen lazım. Biraz daha odaklanman lazım. Buraya abone olman lazım. Umarım bu videoyu beğendin. Sana yardımcı olduysa bir arkadaşına yollayabilirsin. Bir dahaki videoda görüşürüz. Asya.